Esselamu aleyküm.
Ya aleyküm selam.
Çakıl.
Ya?
Öfkeli olmalısın.
Evet.
Hadi gel sarılalım.
Ya nasıl yaptın onu?
Canım kızım, güzel kalpli kızım.
Anne.
Efendim?
Ayşe o gün sokakta oyun oynarken aynağı azdı. Ben çok kızdım.
Ayşe sana bunu yaptığı zaman bedeninde nasıl bir değişiklik hissettin?
Yumruklarını sıktın. Öyle yumruğuna sıktın. Bir de kalbin öyle git git attı.
Hadi gel seninle enerjimizi boşaltalım.
Nasıl anne?
Luna Park'taki abiler ablalar makinede boşaltıyordu ya, yanlarında sayılar çıkıyordu.
Evet.
Şimdi biz de evde boşaltacağız.
Hadi.
Hadi bakalım yastığı getireyim. Şimdi buna elindeki enerjileri boşaltacaksın.
Enerji, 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 enerji.
Ne yapıyorsun?
Elindeki enerjiyi biriktirdim, şimdi de boşaltacağım.
Hadi boşalt bakalım.
Hırdın, hırdın, hırdın.
Peki şimdi boşalttın mı enerjini?
Evet anne, birazcık iyi geldi. Arkadaşlar, arkadaşlarınıza arayın, oyun oynayın. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.